Biraz daha doğrayayım mı? Biraz daha doğrayayım mı?
Doğra doğra.
Oo, bu çürümüş.
Oo, üstüne at. Hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanıyoruz Fuat abim.
Yeter mi ki
Az biraz sıkalım.
Tamam, yeter mi? Bir daha doğrayayım mı?
Yok hayır. Bir tane daha doğru doğru.
Yeter mi? Evet, tamam.
Aa, bir kısalım değil mi? Aynen.
Bunlar da daha konuşayım da kapatalım. Şunu kapatalım, kapatalım.
Hmm. Ete lezzet vermek için biraz kızartalım.
Hı.
Şimdi tuzunu atalım.
Ha şey.
Şeker atmayalım.
Yok şeker yok, dur, dur. Şeker yok.
Tamam, tuzunu da atalım şöyle. Oh.
Şu soğanla yeter.
Hı.
Bunu atalım dolaba. Bunu da yakayalım burada.
Hı.
Bunu da yakayalım.
Hemen şak.
Tamam. Bunu da yakayalım.
At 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 at. Oh. Hı. Şöyle.
Aha.
Az daha tuz atalım. Hı. Soğanlarımızı şöyle soteleyelim.
Zehir gibi olur ha.
Hı.
Bunlar da katıyla zehir gibi olur. Bezerle bezerle. Sen aldın, sen, sen aldın ne dedim ha?
İyi iyi o yeter. Kapağını verirsin ana şunun. Hı.
Şuradan geçir mi kapağı?
Ver.
Şuradan.
Geçir geçir, sorun yok. Zaten bu şimdi neminde buharında hemen.
Al. Bunu da, bu, bunu dolaba koyalım da.
Hemencek. Hı hı.
Doğradık, kalktık, hadi bakalım artık. Şöyle koyalım şimdi.
Az biraz buharında şöyle bir tadını alsın. Hı.
Onu da yere aldım ama kendi.
Şey yok değil mi? Ee,
Ne?
maydanoz yok.
Yok yok yok.
İyi. Bez ver anne bana.
Oğlum boşalttık mı ya? Nereye gitti?
Baksana. Nerede? Hmm. Oh. Evet. Birazcık soğanlarımız şöyle sotelenmesi için yalandan nem verdik ki şöyle lezzet burada arkadaşlar. Hmm. Lezzet burada.
Şey, çay suyunu koyun da atmadım.
Koy anne koy.
Atalım çok güzel.
Oh.
Şimdi hop. Evet, lezzet buradaydı zaten. Şimdi bunları tuzunu muzunu şimdi vereceğiz yavaş yavaş. Lezzet burada. Acı da var içinde. Lezzet burada arkadaşlar. Yemek lezzetini verebilmek burada. Şu an orta ateşteyiz. Orta ateşte biraz. Hop. Evet. Lezzet istiyorsan orta ateş. Tabii ayarını vereceğim arkadaşlar. Benim lezzetim ilk önce yüksek ateş, sonra orta ateş, sonra birazdan gene yüksek ateş. Ondan sonra yüksek ateşten sonra orta ateş gene. Benim lezzetim burada. Şimdi verdik ayarı. elli yediden. Evet. Ama e, işin formülünün çözümü, lezzet istiyorsanız yemeğin lezzeti yüksek ateşi ilk başta kavurma, kapakta değil. Kapak e, lezzetini alır yemeğin. Kapak lezzetini alır yemeğin. Buharda pişmeyecek yemek. Buharda pişmeyecek. Şu an yüksek ateş arkadaşlar. Yemek buharda pişmeyecek. Et buharda pişmeyecek. Yüksek ateş. Soğan ve lezzet yakalamak istiyorsanız yüksek ateş. Soğanı ee, şimdi acele ediyoruz video için ama hepsi normalde yüksek ateş, sonra demlenmeye bırakacağız yemeğimizi lezzet için. Ee, sürekli kapak da değil. Sürekli kapak olursa yemeğimizin bir hiçbir lezzeti olmaz. Yüksek ateş, kapak. Yüksek ateş, kapak. Yemeğin lezzetini, etin lezzetini yakalamak istiyorsan bu her yemekte geçerli. Yüksek ateş, buhar. Ama ilk başta tabii ki lezzet yakalamak istiyorsan yüksek ateş. Buharda lezzet yakalayamazsın.
Erkek aşçılarımız bunun için işte. Elinin yemeği, emeğin karşılığı. Yapmayı bilmek. Ota bile tadı veren işi bilmek. Her türlü ot yeriz. Ama yapmasını bilmek lazım. Şimdi har ateşte yemeğimiz karışık gidiyoruz. Bir yüksek ateş, bir orta ateş, bir yüksek ateş. En son tabii ki yüksek ateş. Sonra normal ateş, sonra demlenme. Sürekli yemeğe buhar verirsen yemek tadını almaz. Ee, zahmetin karşılığı Ahmet'tir. Ahmet'in karşılığı da tattır. Etimiz bak sotelendi. Şimdi tadacağım birazdan. Onun da ee, videosunu YouTube'umuza atacağız. Şimdi biraz daha buna yüksek ateşte devam edeceğim açık. Çünkü sürekli buharda tutarsak yemeğimizin lezzeti olmaz. Öyle görüldüğü gibi. Ay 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 ay.
Ha?
Oy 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 anam.
Ne oldu lan?
Bir şey yok.
Ay anam oldu. Kızlar kediyi ne yapıyor?
Anam kurban olsun bana.
Orada.
Anam kurban olsun bana. Ben anama kurbanım. Şimdi böyle lezzetimiz.
Oradan şey yapmasın şey yapalım.
Of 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 of. Pişirirken bile ben duygulandım şimdi. Of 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 of. Bir tane de yetmez bu yeme yemeğe on tane de yetmez. Of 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 of.
Bütün ekmek kalıyor orada.
Benden aşçı olmaz, bu diyardan başçı olmaz. Abone olup destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.
Ekmek de. Ekmeği şey koydum.
Of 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 of.
Ekmeği koydum ona sen de. Ekmekler, ekmeğimiz de.
Anam anam anam.
Mandalimiz de.
Anamla beraber
He.
yemek yapıyoruz.
Yemek yapıyoruz daha da.
Şimdi demlenmeye bırakacak ama az daha şöyle biz anne çayı kaynatsana sen.
Ben bardağı şu çay koydum. Şu da şey.
Ama birazdan sobanın üzerinde kaynat. Otun ateşinde ha.
Sobanın üstünde, sobanın üstünde kaynıyor yani. Sobanın üstüne koydum mesela.
Biricik daha şöyle bir görselliğimizi kapatalım.
Soba yanıyor, içeride yanıyor sobanın üstünde.
Yüksek ateş arkadaşlar şu an. Şöyle yüksek ateşimiz. Oo, oh, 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 oh. Lezzetimizi de gösterelim.
Ekmekler kişi mi yaptı canım?
Kes anne kes. Kafana göre takıl, mutlu ol. Şık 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 şık.
Geçen arkadaşlar e, çaymış. Şeker diye tuz diye şeker kattık ama şimdi anam sağ olsun değiştirmiş. Şimdi tuz. Ana tuz değil mi bu?
Aha, tuz evet.
Vallahi bakayım az.
Tuz tuz. Şeker değil o, şeker değil.
Tamam. Geçen şeker kattım ya yemeğe tuz diye.
Orada şeker yok ki.
Ben mi evde karıştırdım o zaman?
Çay var, çay var, tuz var orada tabak şeyde, başka şeker var mı?
He, iyi.
Böyle mutlu şey, biraz şey.
Şimdi oh, burnuma güzel kokular geliyor.
Tuz var, şeker koymayayım oraya, ben şeker tuz diye harcadım şekeri.
Oh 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 oh. Hmm, kasapta sinir et vermediyse etimiz mükemmel. Anne bana bir tane çatal şuraya bırak da. Bir lezzetini azıcık da olsa bir tadayım bakalım.
Çatal, çatal koymadım, oraya çatal orada.
Tadında mı yoksa yalandan gösteriş yapmaya gerek yok. Oh.
İçeri, orada çatal da gideceğim orada da içeri gideceğim.
Benden aşçı olurmuş değil. Mesleği yanlış seçmişim. Benden aşçı olurmuş.
Çatal getireyim içeri.
Of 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 of.
Çatal getireyim. Şey, peynir yok da peynir.
Hı hı. Zeytin de koysan anne varsa.
Zeytin yok, zeytin yok.
Olsun tamam, yoksa yapacak bir şey yok.
Zeytin yok, bilmiyorum.
Keşke getirseydim.
Ha şey var, şey beyaz zeytin var.
Oo, beyaz zeytin de yeriz. Zeytinin her türlüsünü yeriz ana. Oo, şimdi bu yemek <clears throat> yenmez mi la? Soğan var içinde. Az da sarımsak katsam iyiydi ama. Neyse maydanoz da olsa iyiydi. Şimdi arkadaşlar etin lezzeti. Et sote. Bak şu yemek yenmez mi? Şimdi bu yemek yayvan olacak tabii tavan. Bunun içine maydanoz da olsaydı. Olsaydı çok güzel olurdu. Ama yağımız da kızgın olduğu için şimdik ee, arkadaşlar kızgın ateş, orta ateş, son gaz ateş, en sonunda demlemeye bırakacaksın eti. Şimdi ben yalandan bunu buharında bitsin ki kendine gelsin. Ama en son e, bir beş dakika on dakika ateşte bırakırsan eti daha lezzetlenir bu. Ama biz acele ediyoruz. Video için acele ediyoruz. Ne kadar yavaş pişirirsen yemeği o kadar lezzetlenir, tatlanır. Videom başladığımdan beri aşağı yukarı on beş dakikalık bir video olacak. on beş dakikadan beri biz etle yaptık ama yağımızı kızarttık iyice. Kızgın ateşin içerisinde yapıyoruz. Onun için <clears throat> lezzet okey ama kanserojen tabii ki bildiğiniz gibi. Çünkü yağda eti, hiçbir yemeği yağda e, pişirmeyeceksiniz. Biz lezzet vermesi için Tat vermesi için bu taktiği uyguluyoruz ama tabii ki kanserojen. Her zaman haşlama. Ama yapacak bir şey yok. Ara sıra da yesem bir şey olmaz. Vücut kendini her zaman e, yeniliyor. Onun için ilaça, hapa hiçbir şeye gerek yok. Vücudumuz her zaman kendisini tamir ediyor arkadaşlar. Bunu ben bilim insanlarından takip ediyorum.
Şuna az çay da içine.
Onun için hiçbir zaman hapa ilaca gerek yok. Ama en son çare e, tabii ki doktor. Bunları yedikten sonra ölmezsiniz arkadaşlar, merak etmeyin. Doğal, günlük kendi e, el yapımı yoğurdunuz, ev yapımı.
Bir tek şey katmadık içine, sarımsak katmadık.
Anneciğim ben de onu dedim zaten. Samsak bir dahaki videomda katarız. Samsak her zaman katın arkadaşlar. Bak anam da dedi. Sarımsak, sarımsak. Şık şık. Her zaman arkadaşlar. Bilim hocalarımızın dediği gibi sarımsak, sarımsak. Anamın da dediği gibi sarımsak. Turşu da her şeyde sarımsak. Sirkede mikropları kırar. Şimdi gel de bunu yeme. Gel de şimdi bunu yeme. Ben şimdi ee, niye böyle yapıyorum arkadaşlar? Lezzetini yemeğe vermek için. Bir bakacağım şimdi. Yalan yok. Vallahi yalan yok. Şimdilik tadına bir bakacağım yalandan. Birazdan da bu demin alması lazım ama. Bunu bir de kısık ateşte biraz bekletmeniz lazım. Bunu birazcık da kısık ateşte bekletmeniz lazım. Evet arkadaşlar, bunu biraz da kısık ateşte bekletmeniz lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Göstermek için ama. Yoksa normalde kimsenin karşısında yemek yemeyi sevmem. Yemek yemeyen insanın karşısında yemek yemeyi sevmem. Yemek yemiyorsa yapacak bir şey yok karşımda. Yemeğe de üflenmez bu arada. Ama mecbur göstermek için üflüyorum. Çok lezzetli ama biraz daha tuz atıp biraz daha demlenmesi lazım bu yemeğe. Çok lezzet var ya. <clears throat> Anlatılmaz yaşanır. Vallahi var ya, kendim yaptım diye söylemiyorum. Aha bu kadar daha tuz katıyorum. Çünkü ete ilk başta tuz katılmaz. Ete sonradan tuz katılır. Şimdi bunu e, az daha yağda tam lezzetini almak için kızartmamız lazımmış arkadaşlar. Ama şu anda da <clears throat> <coughs> Yenge kıvamdaymış. <coughs> Ben az daha lezzetli olabilmesi için az daha <coughs> normal yağ ekmek bandıracağım çünkü. Katıyorum. Siz de ilave yapabilirsiniz. Şimdi lezzeti tam olacak arkadaşlar. Bunu mutlaka deneyin. En son har ateşte kızartmak için bu yağı denerseniz yemeğiniz o kadar lezzetli olur ki parmaklarınızı yersiniz. Tuzunu da tamam ettik. Biraz daha ben yağ katıyorum. Hı, şöyle. Şimdi arkadaşlar yemeğe, yeme de yanındayım.